Merhaba arkadaşlar, altı bin kupa oldum. Sizlerle birlikte. Programa çıkartmıştım. Blue Max varken yirmi karakter, yirminci karakterimizi ya biliyorsun hesabım gitti. yirminci karakteri alıyorum. Alıyorum. sekiz bitimiz hayırlı olsun. sekiz bit aldık arkadaşlar. Son bir savaşçımız kaldı. O da e, Emz iki bin kupa sonra alacağım. yirmi karakter oldu. Çok güzel. Kanka. Hemen deneyelim isterseniz. Deney, deneyeceğim zaten. Bunu, bunu yap, kesinlikle yirmi, yirmi rütbe yapacağım. Bir hafta. Bunu kesinlikle bir yirmi rütbe. Sprout'u da yirmi rütbe. El Primo'yu da ve Daryl'ı da. Diğerlerini de sonra yaparız. Hadi bir maçımızı atalım. Bu hesabın ilk e, sekiz bit maçını şu an burada atacağım ve videoyu bitireceğim. E, Sprout ay sekiz bit. Çok güzel. Kankam. Lan kaçırıyorum ya. Video da çok kıstırıyor da. Ben video da bilmiyorum kupa kasmaya. Way. Lan bu hızda bana robot robot mu veriyorsun Supercell? Senin ben şimdi sana seni nasıl durdurabiliriz? Sen gitsen oraya. Ya ben bunu alırım alırım. Lan lan kaç. Ya abi yapma işte Supercell. Ya yapma yapma lütfen yapma süper. Sus sus. Vallahi yeter. Böyle iş olamaz. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kanala like atıp kanala abone olmayı unutmayın. sekiz bitimizi de aldık ya. Böyle bir şey olamaz. Vallahi vallahi da vallahi da vallahi da. Vallahi diyorum. Alacağım şu karakteri. Nerede? sekiz bit nerede kanka? Mavi yapalım da tam doysun ya. Yok ya, mavi rengin şansı yok. Ben sarı yapacağım. Burada videoyu bitiriyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. sekiz biti aldım. Ee, videodan sonra da bayağı kasacağım. Lütfen kulübe de gelin. Kulüp benim yeni kulüp. Ho ho ho. Çok hızlı büyüdük. Hepiniz gelin. Her gelen herkese başkan yardımcısı yapıyorum. Ee, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. sekiz bit hatırına iki like gelsin abi. yirminci karakter hatırına iki tane like.